Engin Ardıç. Hayırdır inşallah. Kalın kafalara bir türlü sokulamadı. Erken seçim yok. Muhalefet niçin mi var diyor, iktidarı yıpratmak için, Türkiye yönetilmiyor algısını pekiştirmek için. Bir de kendi saflarını sıklaştırmak için gevşemesinler. Bu o kadar böyle ki C H P yönetimi il ve ilçe örgütlerine on beş Temmuz'a kadar sandık kurulu üyelerinizi bildirin emrini vermiş. Yani Eylül gibi bir erken seçime hazırlanın. Bunun için hemen bugün meclisten karar çıkması gerekiyor. Ortada hiç böyle bir hazırlık yok, bunun esintisi de yok. Adamlar sandık kurulu belirleyecekler, ortada aday da yok. Hayrola, Kılıçdaroğlu on beş Temmuz'da yani darbe girişiminin yıl dönümünde bir hareket mi bekliyor? Soruyu düzelterek tekrar sorayım. Joe Biden o güne kadar bir şeyler mi planlıyor? Ne var gündeminde, ayaklanma mı, suikast mı yoksa başka bir kaset skandalı mı? Oldu olacak Sedat Peker'i aday gösterse. Vallahi Kılıçdaroğlu'ndan daha fazla oy toplar. Haber maber matitas. Muharrem İnce İstanbul'a gelmiş. E ne yapalım yani diyeceksiniz ama bu çok önemli. Çünkü İnce partisinin il başkanlığını ziyaret etmiş, Memleket Partisi'ni yani. Hayrettir, Eyüp Sultan Türbesi'ne gitmesini de beklerdik. O zaman daha bir haber olurdu. Sünnet çocuğu gibi takkesiyle resim de çektirirdi. Bunların bir de il başkanı varmış. Kim olduğunu öğrenemedik. Haber dediğinde böyle olur. Ben genel yayın müdürü olsam gazetenin hiçbir sayfasına bu zırtabozluk giremez ama Memur gazetesi bir yolunu bulup sütun dibine sokuşturmuş. Yok yahu, İstanbul İl Başkanlığı daha açılmamış meğerse. Şimdi İzmir'e, sonra Erzurum'a, oradan Van'a gidecekmiş. Dönüp İstanbul'u açacakmış. Peki açılmamış il başkanlığının nesini ziyaret etmiş? Ot yok, ocak yok, bir kahvecik içebilmiş mi? yüzde bir nokta dört görünen oyuyla belki bir bardak soğuk su içmiştir. Fatih amcanız sevinsin. Aynı gazete basın yayın okulunda gazete nasıl çıkarılmaz dersine temel okuma malzemesi olma yolunda ilerliyor. Bir anket yapmışlar, L G S sınavına nasıl hazırlanmalı, geçen yılın şampiyonları nasıl başardılar? Çok terbiyevi, öğretici, yararlı bir girişim. Anketten öyle de olur, böyle de sonucu çıkmış. Şampiyonlardan kimisi son haftaya kadar sınava çok çalışmış. Kimisi de dersine ve hobilerine dengeli zaman ayırmış. Peki şimdi çocuklar ne yapsınlar, hangi yolu tutsunlar? Rahvan gitsin yolunu. Bir tanesi de kitap okumuş ve piyano çalmış. Piyano değil, piyona. Aferin yavrum. Z kuşağına da senin gibi şampiyon yakışır. Gazete bunu da yazsın. Engin Ardıç.
Mahmut Övür. Muharrem İnce Engin Ardıç'ı haklı çıkarıyor. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin C H P yönetimini eleştirdiği, iki kez de genel başkanlık yarışına girip kaybettiği biliniyor. O günlerde partiye yönelttiği eleştiriler yüzünden ayrılmadığına göre bugün neden ayrılıp ayrı parti kurduğu da tam anlaşılmış değil. En dikkat çekici eleştiriler arasında C H P'nin Atatürk'ün partisi olmaktan çıkması, milli politikalardan uzaklaşması ve P K K ile ilişkisini kesmeyen H D P ile ittifak yapması sayılabilir. Bir de parti içi demokrasi eksikliğinden, yargının bağımsız olmadığından ve ilkeli siyaset yapılmamasından söz ediyor. Aslında bütün bunlar muhalefetteki her partinin söylediği şeyler. Peki o zaman fark nerede ya da kendisinin sık sık sorduğu gibi sen iktidar olsan AK Parti'den ne farkın var sorusunun cevabı nerede? Ne yazık ki İnce henüz bu sorulara net bir cevap vermiş değil. Daha vahimi, İnce çok temel bir tespit daha yapıyor. Bizim ayağımızdan biri Brüksel, bir ayağımız Moskova'da, bir ayağımız Tahran'da değiliz. Daha önce bu merkezlere Kandil ve Pensilvanya'yı da eklemişti. Herhalde mevcut partilerden birisinin o merkezlerde ayakları var ki İnce böylesine önemli bir tespit yapıyor. Şimdi soralım, o merkezlerde ayakları olan partiler hangileri ve onlarla nasıl ittifak yapacaksınız? Tam da zurnanın zırt dediği yer burası. Çünkü İnce, ittifaklar ve partilerin bir araya gelmesiyle ilgili olarak bu teziyle taban tabana zıt açıklamalar yapıyor. Pensilvanya ile ilişkili hangi partiyi kastediyor bilmiyorum ama mesela H D P'nin Kandil'le ilişkisi biliniyor. Peki İnce bunu bile bile H D P ile nasıl bir ilişki kuracak? Dahası var, İnce Cumhur İttifakı ile olmayacağını, ilk seçimde herkesin kendi adayını göstermesi gerektiğini ve Millet İttifakı partilerinin televizyona çıkıp yemin ederek ortak söz vermelerini istiyor. Peki bu durumda Atatürk'ün partisi olmaktan çıkmakla, milli politikalar izlememekle, bir ayakları küresel merkezlerde olmakla suçladığınız partilerle nasıl ittifak yapacaksınız? İnce'nin derin bir paradoks yaşadığı çok açık. Hala beni Amerika'dan aradılar deyip kimin aradığını söylemedi. Hala partisindeki milletvekillerinin C H P'den istifa gerekçesi yaptıkları, H D P'nin eski eş başkanı Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret etmesine ve P K K silahlı muhalefet yapıyor tespitine bir açıklık getiremedi. Gördüğüm kadarıyla İnce, kendisi hakkında sık sık hiçbir şey olmaz diye yazan sevgili Engin Ardıç'ı haklı çıkarmak için elinden geleni yapıyor. Mahmut Övür. Hikmet Genç, bir sünger heykelimiz eksikti, onu da yaptı C H P. C H P'li belediyeler tıkır tıkır çalışıyor diyordu ya Kılıçdaroğlu, çalışmaktan kastı heykel dikmekse doğru. Tıkır tıkır heykel dikiyorlar, yetişemiyoruz. İlericilik, çağdaşlık, aydınlanmacılık böyle bir şey işte. Heykel yapıyorlar. Çünkü usçulun, yani tümden gelimsel çıkarsamalarla ortaya çıkan öğretilerin gönensel yoğuşmalarla yaşama nasıl yansıtılması gerektiğini onlar biliyor. Hiçbir şey anlamadınız değil mi?
Sorun yok, ben yazdım ama ben de anlamadım. Sen helikopter, motor, jet, nükleer, uzay, SİHA, teknoloji, Çamlıca Kulesi vesaire ile kafayı bozarsan böyle geri kalırsın işte. Çekirdek çitleyen eşek, şeyi görünen müzisyen, banktaki sarhoş gibi heykellerin bu ülkeye kazandırdığı çağdaş değerleri de anlayamazsın. Pandemi var, sen hastaneye takmışsın, zırt pırt hastane açmışsın, kime faydası var? Hastane yolu için para harcamak yerine salgınla mücadele kapsamında maskeli heykel yaptı İmamoğlu. Heykelin plasebo etkisi var tabii. Bol bol heykele bak, antikorun yükselsin. Adet üzere C H P'li Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da heykel açılışları yapmış. Önce Nazım Hikmet'in heykelinin açılış töreni, sonra da sünger heykeli. Sen aynı gün iki hastane açıyorsun, C H P'li belediye aynı anda iki heykel açılışı gerçekleştiriyor. C H P farkı işte. Duyunca heykel süngerden mi yapılmış acaba diye sordum kendi kendime. Ne bileyim sünger heykeli denince değilmiş. Traverten taşından yontulmuş, melat süngerine benzetilmiş. C H P'li Başkan Aras'ın açılış konuşması da en az sünger kadar ilginç. Heykelin yapımı iki yıl sürmüş. Doğrudur. Aynı boyutta fincanı taştan oysan en fazla altı ay sürerdi. Sünger bu, boru değil. Ve Aras şöyle devam ediyor. Toplum mutluluğu sanata, kültüre bağlıdır, paraya değil. Para bir amaç değildir, bir araçtır. Öyle ya, para dediğin nedir ki mutluluk getirmez. Demek ki millet aç aç dememek lazım. Toplum mutluluğu diyor başkan. Heykel yap, mutlu ol. Peki neden sünger heykel? Belki de sebep sel. iki bin on sekizde ve iki bin yirmide sağanak yağışlar sebebiyle Bodrum'u sel aldı. Sünger heykel sel sularını emme projesi midir? Travertenden sünger sel sularını emer mi bilmem. Zaten bizim aklımızda ermez. Zira C H P'nin heykellerine bizim hayallerimiz bile yetişemez. Hikmet Genç.